Eskisi kadar özlemiyorum seni. Ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda. Adının geçtiği cümlelerde gözlerim dolmuyor. Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık. Fakat biraz yorgunum, biraz kırgın. Biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl iyi olunur henüz öğrenemedim ama İyiyim yamaladım maladım dilime. Tedirginim aslında seni, seni unutuyor olmak. Hafızamı milyon kez zorlamama rağmen. Hüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma. Bana ne diyorum. Benim derdim yeter bana. Bana ne? alıştın mı yokluğuna baz mı geçiyorum varlığından tedirginim aslında ya başkasını seversem inan inan o zaman seni hayatım boyunca hayatım boyunca affetmem affetmem